Suriye'deki çatışmalar Türkiye'de bir can daha aldı. Ceylanpınar'dan yine ölüm haberi geldi. Suriye'nin Haseki kentine bağlı Resulayn bölgesinde PKK'nın Suriye kolu PYD ile El Nusra arasındaki çatışmalar akşam saatlerinde şiddetlendi. Çatışma sesleri sınırın karşısındaki Ceylanpınar'dan da duyuldu. Bu sırada Suriye tarafından ateşlenen havan topu Ceylanpınar ilçesi Cumhuriyet Mahallesi'ndeki bir mısır tarlasına düştü.
Düştü, iftara bir 10 dakika vardı. Baba oğul tarlada sulama yapıyorlardı. O esnada ikisine fırladı herhalde. Olay bundan ibaret yani.
O sırada tarlada çalışan Şükrü Kahraman ve iki çocuğu yaralandı. 3 kişi Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ndeki ilk müdahalenin ardından Şanlıurfa merkeze sevk edildi. Ama baba Şükrü Kahraman yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Cenazesi gece toprağa verildi. Ahmet ve Mehmet Kahraman kardeşlerin tedavisi ise sürüyor. Yaşananlara tepki de gecikmedi. 100 kişilik grup Ceylanpınar'da kaymakamlık önünde protesto gösterisi düzenledi, yürümek istedi. Polisin dağılın uyarılarına uyulmayınca ekipler gruba tazyikli su ve biber gazıyla müdahale etti. Gerilimin ardından sınır hattında ve Ceylanpınar ilçe merkezinde güvenlik önlemleri en üst düzeye çıkarıldı. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde geçen haftada Suriye tarafından gelen kurşunla vurulan 2 kişi hayatını kaybetmişti.